Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Dyson V on beş Detect Absolute'i inceleyeceğim. Öncelikle kutu içeriğinden başlayalım. Kutu içeriği süpürgemizin kendisi, borusu ve başlıklarıyla birlikte gördüğünüz gibi toplam on bir parçadan oluşuyor. Şimdi bu parçalara daha yakından bakalım. Anti-Tangle teknolojisine sahip dijital motorbar temizleme başlığı. Bu ana başlık Anti-Tangle teknolojisi sayesinde uzun saçları ve hayvan kıllarını takılmadan toplama özelliğine sahip. Bunun yanında sahip olduğu sensörlerle süpürülen zemini ve kirliliği algılayarak çekiş gücünü artırıp azaltabiliyor. Böylece az kirli alanlarda daha az enerji harcayarak pilin daha uzun ömürlü olmasını sağlıyor. Lazerli temizleme başlığı. Bu başlık üzerinde bulunan lazer sayesinde gözle görülemeyen toz partikülleri görünür hale geliyor. Böylece temizlik sırasında hiçbir yerde toz bırakmadığınızdan emin olabiliyorsunuz. Anti-Tangle özellikli bu mini başlık ile koltuk, yastık gibi küçük alanları temizleyebilirsiniz. Anti-Tangle özelliği sayesinde saç ve hayvan kılları bu başlıkta da dolanma yapmayacaktır. Kombinasyon başlığı. Bu başlık ile mobilya ve perde gibi hassas yüzeyleri temizleyebilirsiniz. Mobilya altı adaptörü. V on beş ile birlikte kutu içerisinden çıkmaya başlayan mobilya altı adaptörünü artık ayrıca satın almak zorunda kalmayacaksınız. Bu adaptör sayesinde yatak ve koltuk gibi mobilyaların altını eğilmeden temizleyebilirsiniz. Aralık temizleme başlığı. Her süpürgede olan bu standart başlık ile koltuk kenarları gibi ulaşılması zor yerleri temizleyebilirsiniz. Üzerinde marka model yazılı standart teleskopik süpürge borusu. Duvar askı ünitesi. Bu ünite ile süpürgenizi istediğiniz yere sabitleyebilirsiniz. Vidaları içerisinden çıkıyor ve kurulumu oldukça basit. Başlık taşıma klipsi. Bu klipsi süpürgenize takarak istediğiniz başlığı yanınızda yedek olarak taşıyabilirsiniz. Dyson V on beşimizin şarj cihazı. Ve son olarak süpürgemizin kendisi. Süpürgenin bataryası gördüğünüz gibi tek tuşla kolaylıkla sökülüp takılabiliyor. Burada bulunan kırmızı kol ile süpürgenin haznesini elinizi kirletmeden rahat bir şekilde boşaltabiliyorsunuz. Kutu içeriği bu şekildeydi. Şimdi süpürgeye daha yakından bakalım. Şimdi Dyson'ımızı ilk kullanım için hazırlayalım. Buradaki butona basarak Dyson'ımızı açalım. Burada dil seçim ekranı bizi karşılıyor. Butona tıklayarak aşağıdan daha fazlayı seçelim. Butona tıklayarak Türkçe'ye kadar inelim. Türkçe'ye geldiğimizde butona üç saniye boyunca basılı tutuyoruz. Ve Dyson'ımızın dilini seçmiş olduk. İlk kullanımdan önce tam olarak şarj edin diye uyarı geldi. Siz de ilk kullanımdan önce süpürgeyi tamamen şarj edin. Butona basarak devam ediyorum. Süpürgenin Eco, orta ve artırma olarak üç farklı modu bulunmakta. Bildiğiniz gibi Eco modu en düşük, artırma modu da en güçlü güç tüketimine sahip. Buradan da şimdilik ortayı seçerek devam ediyorum. Ben uyarıları ve partikül sayımını açık bırakarak devam ediyorum. Motor hassasiyetini ortada bırakıyorum. Menüden çık üzerinde butona basılı tutarak kurulumu sonlandırıyorum. Şimdi süpürgenin çekiş gücünü test edelim.
Testlerimiz bu şekildeydi. Sizin de gördüğünüz gibi Dyson V on beş oldukça güçlü bir emiş gücüne sahip olduğu için tüm testlerden başarıyla geçti. Bir incelemenin daha sonuna geldik. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilir, videoyu beğenip yorumlarda düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.